Survivor All Star'da sakatlığı nedeniyle ayrılan Turabi, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla yoğun bakıma alındığını duyurdu. Turabi yıllardır gerek Türkiye'de gerek de yurt dışındaki programlarda sık sık gördüğümüz bir isim. Bu yıl da Survivor All Star kadrosunda gördüğümüz Turabi, beklentileri ne yazık ki karşılayamamıştı. Tam olarak hazırlanamadığı Survivor'da istediği performansı gösterememişti. Performansı düşük olmasının ardından bir de üstüne sakatlanan Turabi, yarışmadan sağlık sorunları nedeniyle diskalifiye edilmişti. Günler sonra ise Turabi'nin tekrar yarışmaya döneceği iddia edilmişti. Turabi bu iddialara da yaptığı açıklamayla son noktayı koymuştu. Bu içeriğimizden okuyabilirsiniz. Bu açıklamasının ardından şimdi de Turabi sevenlerini korkutan bir paylaşım yaptı. Hastaneye giden Turabi yoğun bakıma alındığını söyledi. Kırık çıkık için geldik, yoğun bakıma alındık diyen Turabi, ağır enfeksiyon kapmışım, ciğer iflas etmek üzereymiş. Bir Survivor'dan çıktık, şimdi diğerinde ifadelerini kullandı.